Hello, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yine Akinator oynuyoruz. Part 3'ümüz geldi. Yine. Allah'ını seversiniz, yemin ederim. Bak şimdi bu göstereceğim ama reklam çıkınca kapıyı kapatacağım bak. Eminim bu dersin. Şöyle çekelim. Tamam. Şimdi bu oyunda hangi karakteri seçelim diyeyim. Belki karakterin bir erkek mi? Hayır. Karakterin Türkiye'den mi? Hayır. Aslında normal mi? Karakterin gerçek mi? Hayır. Karakterin saçı var mı? Evet var. Bir oyundan mı? Hayır. Şarkıcı mı? Hayır. Bir Japon animasyonu mu? Hayır. Bir çizgi filmden mi? Evet. Sarı saçlı mı? Hayır. Disney kanalından mı? Hayır. Uçabiliyor mu? Herhalde uçuyor yani. Kanatları var mı? Hayır. Cartoon Network'te var mı dedim? Evet. Sincap mi? Hayır. Okula gitmekte mi? Herhalde. Saçların turuncu mu? Hayır. Siyah saçlı mı? Evet. Kız kardeşi var mı? Evet. Büyük gözleri var mı? Hayır. Erkek mi? Hayır. Özel güçleri var mı? Hayır. Bir çocuk mu? Evet. Savaşıyor? Evet. Sıçkan şapka var mı? Hayır. Bir gruptan mı? Evet. Süper güçleri var mı? Hayır. Bakalım ki. Bak. Şimdi bu oyun. Bu saçma. Bu saçma. <laughs> Bu oyunu oynayamazsam da yemin ederim korkunç. Tamam, hapishaneye düştü tamamen. Seni öyle aç kalırlar. Çişleri mi geliyor, bana mı öyle geliyor? Onu da söyleyeyim. Numara 3 geldi. Benim en sevdiğim kız karakter Japon ve karı kız. Bunu ben öpeceğim. Bakalım ne? Karakterin kız mı? Hayır. Karakterin bacakları var mı? Var tabii ki de. Bir YouTuber mı? Hayır. Türk mü? Hayır. Azeri mi? Hayır. Ünlü olmasa futbol bir alakası var mı? Hayır. Bir Japon animesi mi? Hayır. Halen yaşıyor mu? O Galactic herhalde yaşıyor yani Galactic hocam. Saçı yok. Kel kel. Bir hayvan mı? Hayır. Roblox ile ilgili var mı? Bir oyundan mı? Hayır. Bir çizgi filmden mi? Evet. Mavi mi? Hayır. Sarı mı? Hayır. Savaşır mı? Evet. Kötü mü? Hayır. Bir maske takı? Hayır. Cartoon Network'te vermedi. Uzaylı mı? Hayır. Bir robot mu? Robot olsaydı ne yapardım? Bir çocuk. Evet. Var. Kel. Evet. Gözlük takıyor. Tamam. İnsansın. Neyse.
Oo, havalı çocuklar geldi. Numara 1 aşkımsın. Aa, yine reklam çıktı. Bak yemin ederim bu reklamdan silmek istiyorum.
Carrie stinks. Not sitting by her.
The edge is the best.
Where Ellie goes, I go. I don't want Ellie to copy for me.
Carrie stinks. Not sitting by her.
Where Ellie goes, I go.
Carrie stinks. Not sitting by her.
I don't want Ellie to copy for me.
The edge is the best.
Carrie stinks. Not sitting by her. Beyond snores so loudly, keep me away from her.
I want the edge spot. I want to talk about love with Billy.
Billy talks all night. Keep me away from her.
Bak yemin ederim gerçekten öldürmek istiyorum.
Beyond snores so loudly.
I want to talk about love with Billy.
Beyond snores so loudly. Keep me away from her. Billy talks all night. Keep me away from her.
Yani bu oyunla ne yapacağımı hayal edemiyorum. Hadi başlayalım. Karakterin kız mı? Herhalde kız. Gerçek mi? Hayır. Savaşıyor mu? Evet biliyorum. Bir oyundan mı? Hayır bilmiyorum. Bir Japon animasyonu mu? Hayır. Bir çizgi filmden? Evet. Mucize bir çizgi filmden mi? Hayır. Kızlardan oluşan bir grubun üyesi mi? Hayır. Uçabiliyor mu? Uçmuyor. Kendi uçuyor. Sarı saç mı? Hayır. Disney kanalından mı? Hayır. Çocuktan oynuyor? Hayır. Cartoon Network'te var mıydı? Evet var. Ne var? Hayır. Bu değil. Turuncu değil, siyah. Siyah saçlı evet. Özel güçleri var mı? Yok. Uzaylılarla karşılaşmaydı? Hayır. Bir çocuk mu? Evet. 14 yaşından büyük mü? Hayır. Bir bebek mi? Hayır. Sıçka sapçıka takar mı? Evet. Siyahi mi? Evet. Hamile mi? O nasıl bir kelime? Türkçe konuşabiliyor mu? Hayır. Bakalım kim geliyor. Vallahi Ebi gelse olur. Ama önce bir videoyu izleyelim. Bak bu puzzle oyunu temanın uygulaması varmış. Kim geliyor? Oo, karizma kız. Numara 5. Bak bu da Downy. Karakterin erkek mi? Evet. Karakterin Türk mü? Hayır. Bir oyun karakteri mi? Hayır. İnsan mı? Evet, insan çok şişko. Gerçek mi? Hayır. Süper kahraman mı? O değil zaten. Karakterin kötü mü? Hayır, hiç değil. Bir çizgi film mi? Evet. Bir çocuk mu? Evet. Çocuk mu oynuyor? Hayır. Disney kanalında mı? Hayır. Savaşıyor mu? Savaşıyor tabii. Bir Japon yönetimi mi? Hayır. Bir de bağlantısı var mı? Cartoon Network'te var mı? Evet. Sarı saç mı? Hayır. Benter'le ilgili var mı? Bir kız kardeşi var mı? Hayır. Siyah saç mı? Hayır. O kel karakter mi? Hayır. Kırmızı renkli bir... Hayır. Ninja mı? Hayır. Mavi mi giyiniyor? Evet. Mavi saçı var mı? Hayır. Her zaman bir köpek mi eşlik eder? Hayır. Savaşır mı dedim? Evet. Evet, mavi renkte. Bu zehirli bağlantısı var mı? Hayır. Saç bandı taşımakta. Taşar dedi ya abi. Bak şimdi. Numara 5.
Aa, Max Steel çıkmış. Neyse arkadaşlar, bu oyunun sonu demek. Videomuza teşekkür ederim. Beğendiğiniz için teşekkür ederim. Şimdilik hoşça kalın.